Merhaba, iyi akşamlar. 8 Şubat 2026. İyi ki arkeoloji bilimi var. Almanya ile köklerimiz, Germanya ile köklerimiz Anadolu'da ve Asya'da beraber. Her geçen gün kazılan kazılardan çıkan eserlerden onlarla ilgili tarihi ortak bir noktadan hareket ediyoruz. Tartışmaya açık bir konu ama son 100 senede pek çok başarılı çalışma yapıldı. Önümüzdeki yüzlerce sene içerisinde de özellikle Anadolu kazıları, Mezopotamya kazıları, Kafkasya kazıları, Asya kazıları bizim kimlerle akraba olduğumuzu, hangi kökenlerden geldiğimizi daha net gösterecek. Bu Göbekli Tepe, Kazantepe, başka tepeler, aşağı yukarı 20'ye yakın tepe. Ege'de Lüvirlerle ilgili 300'e yakın kazı alanı kazma bekliyor. Daha konuşulacak çok şey var. Ne zaman kazmanın ucunda tarihi eserler çıktı, önümüzdeki 100 senede, 200 senede insanlar daha özgür, daha huzurlu, daha mutlu, daha belgesel konuşacaklar. Almanya ekonomisi son 5 yılda krizler nedeniyle en az 1.1 trilyon dolar kaybetti. Alman Ekonomi Endüstrisi IW araştırmasına göre kayıp 940 milyar euroya ulaştı. En büyük etkenler sırasıyla birincisi Covid-19, ikincisi enerji krizi ve üçüncüsü Amerika Birleşik Devletleri politikası olarak gösterildi. Sputnik, Türkiye X Haber 08 Şubat 2026. Bir de buna Almanya'nın Ukrayna Savaşı'ndaki tarafta NATO tarafında olması, ondan sonra savaşı desteklemesi, bir de Çin faktörü, bir de dünyadaki değişimler, bir de nüfusun ilerlememesi, donması, gerilemesi, bir de AET'nin, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun Avrupa Topluluğu olarak, Avrupa Konseyi olarak, Avrupa Parlamentosu olarak şekillenip becerememesi, parayı da becerememesi Almanya'ya büyük darbe oldu.
Güzel bir birliktelik vardı. Özellikle gençler bilmezler. Bilmelerini çok isterim, rica ederim. AET derlerdi. Avrupa Ekonomik Topluluğu. O kalıpla, o formülle devam edecekti devletler. Biz de onun üyesi olarak başka ülkelerde, Müslüman ülkelerde, İslam alemi de aynı şekilde orada huzurlu olarak ekonominin çerçevesinde örgütlenilecekti. Gittiler ekonomiye siyaseti bulaştırdılar. İçine kanunları, milletvekillerini, senatörleri, her şeyleri koydular. Bu defa verim düştü. Toparlanamaz. Toparlanması mümkün değil. Çünkü çok karışık bir yapıya sahip oldu. Birinin ak dediğine birisi başka şey diyor. Birinin başka şey dediğine biri başka şey diyor. Karanlık diyor, kara diyor, kırmızı diyor, lacivert diyor. Birinin sıcak dediğine biri soğuk diyor. Orta nokta yok. Şimdi Macaristan başka bir söylemde, Polonya başka bir söylemde, İtalya başka bir söylemde. Yugoslavya'yı parçaladılar, kimilerini toplu aldılar, kimilerini almadılar. Arnavutluk başka da o Enver Hoca zamanında 3. Dünya Hareketi'nde Yugoslavya, Arnavutluk, Hindistan devdi. Söyledikleri demeçler dünya insanlık tarihine, dünya siyaset tarihine bir mühür gibi geliyordu. Şimdi ne oldu? Tek kutuplu dünya için NATO başkanlığında, Avrupa Birliği başkanlığında, Amerika Birleşik Devletleri başkanlığında, İngiltere başkanlığında gittiler, örgütlendiler. Bu daha dünya gerçeği Asya'ya kaydı. Ukrayna Savaşı içinden çıkılmaz bir hale geldi. Çin aldı başını gidiyor. Engellenemez, durdurulamaz. Milyonlarca mühendisi var. Dünya ekonomisinde bir mührü var. Dünya finans sisteminde mührü var. Yapay zekada, robot teknolojisinde, uzay çalışmalarında, denizaltı çalışmalarında. En eski kitaplardan bir tanesi Çin uyanınca yer yerinden oynar. Bu kitabı okuduğumda lise yıllarındaydım. O zaman yazarlar söylüyordu Çin gerçeğini. Biz söylüyorduk, düşman kazanıyorduk. Böyle üstümüze üstümüze saldırıyorlardı 1970'lerde. Bak şimdi ne oldu Çin? Çin bir mıknatıs oldu. Latin Amerika politikaları var, Afrika politikaları var, Avrupa politikaları var. Amerika Birleşik Devletleri'ne de ait özel politikaları var. İran Savaşı ile beraber Çin çıktı, Çin çıktı. Biz gördük, ben gördüm bunu, arkadaşlarım gördü 40 sene, 50 sene önce. O zaman mükafatlandırsana. Şimdi ne olacak yani? Onun için Almanya'nın yönetimini Merkel'den sonra hiç beğenmediğimi defalarca videolarımda söylemişimdir. Çok yanlışlık yapıyorlar. Toparlamaları da mümkün değil. Olumsuzluk anlamında değil, hafıza anlamında, beceri anlamında, yetenek anlamında, devlet adamlığı anlamında beceremezler. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.